Dediği gibi işte normalleşme, yumuşama adı altında. Bu boşluğu gören Kılıçdaroğlu hala ana muhalefet lideri gibi tweetler atıyor. Yorumları yapanlar var. Buna katılıyor musunuz? Bir de tabii mesela 418 milyar dolar. Beşli çete, gerçekten hani bu kavramları çok görmüyoruz sanki, duymuyoruz da. Haklı bir çağrış mıdır o yüzden, çağrı mıdır, ne dersiniz?
Yani Kemal Bey'in siyaset kurumunu eleştirdiği şekilde kimse artık eleştirmiyor. Yani rejime muhalefet etmek lazım. Bu rejim demokrasiyle, hukuk devletiyle bağlantısını kesmiş bir rejim. Şimdi sen rejime muhalefet etmek yerine bu rejimin içinde yer alayım ve itibar sağlayayım dediğim vakit bütün model değişmiş oluyor. Gerçekten Kemal Bey'in uslubundaki siyaset kurumuna yönelik terminolojinin kaybolduğunu ben de görüyorum. Mesela sade eleştirileri değil. Hiçbir yerde artık Cumhuriyeti demokrasiyle taçlandırma duymuyoruz. Parlamenter rejime, ya altılı masanın mutabakat metni sanki yeniden bizi kandırmaya yönelik bir imza çizelgesiymiş gibi. Oradaki herkes, bütün partilerin tüzel kişiliklerini bağlayan sözler var. Onların hepsi unutuldu gitti. Siz bunları imza attığınıza göre ortaklaşa bunu iktidara gelseydiniz yapacağınızı söylüyordunuz. AB var, Avrupa Konseyi normları var, işte şunlar var, bunlar var. O açıdan belki bir denetim mekanizması olarak aynı zamanda da kendi haklılığını söylüyor siyasetçi olarak. Yani benim ne söylediysem haklı çıktım demeye getiriyor. Fakat burada başka bir daha derin bir şey var. Yani kanun koyucu, bir devleti yöneten siyasi heyetlerin halkının aleyhine karar almayacağını, hazineyi soymayacağını, akıl dışı işler, hukuk ve ekonomi bilimine ihanet etmeyeceğini varsayıyor. Yani bir devleti yönetmeye başladığın vakit iki tane temel hedef gidiyorsun. Yani o ülke halkının, bireylerinin zenginleşmesi ve özgürleşmesi. Şimdi buna aykırı ve o toplumun çıkarları, milli ve yerli bilmem ne laflar var ya, bunu hep söylüyorum, sadede indirgemek lazım. Bunun özü şudur. Ben zaten adamı dinlerim. Ya vatandaş olarak benim özgürlüğüme ve refahıma bunun bir katkısı yoksa o palavrayı kendi pozisyonu için sıkıyordur derim ve dinlemem, ciddiye almam.
Yani kendi çıkarını düşünüyor dersiniz en basitiyle.
Şimdi burada Türkiye'nin ulusal menfaatleri, bilmem millet, milli devlet filan dediğim vakit kardeşim ben bakıyorum.
Vatandaş olarak benim özgürlüğüm artıyor mu? Gelirim artmıyor mu? Artmıyor. Sürekli aşağı gidiyoruz. Demek ki burada devlet yönetmeye talip olan siyaset kurumu ve siyasetçilerin bu hedefin dışına çıkma ve bu çıktıkları vakit bir hukuksal, idari, siyasi denetleme mekanizmalarının işlemediği bir yapı var. Ya mesela şimdi normalde öyle bir şey getirdiler ki bu yerel seçimler halkın verdiği güven oyunu geri çekmesi demekti. Parlamenter demokrasi olsaydı rejim, hayır ya erken seçime gitmek lazımdı.
Cezalandırıyorlar gibi.
Şimdi başkanlık rejiminde böyle bir güven mekanizması yok.
Hı hı.
Ya diyor ne oy verirse versin ben 5 senelik buradayım filan. Yani bunun bütün bu çökmenin, çürümenin daha derin analizini yapıp siyaset buna daha radikal ve kurumsal çareler üretmesi lazım. Ben bunu görmüyorum. Onun için de korkuyorum. Biz her salı geliyoruz, konuşuyoruz falan ama bana daha çok verdiği his Türkiye'nin bu Balkan Savaşı'ndaki Osmanlı hissi. Onun için geliyorum ama bir taraftan da ödüm patlıyor. Ya biz acaba yeni bir Balkan Savaşı süreci mi yaşıyoruz Cumhuriyet döneminde diye. Korkunç yani konuşurken altımızdan iskemle gidiyor, halı gidiyor, her şey gidiyor ya. Yani o zaman bunu kim kurtaracak ya? Çok daha derin, radikal, bu oyunu oynamayan ve bu çürümüşlüğe çare üreten bir yapıya ihtiyaç var.
Evet.
Belki Kemal Bey'in o anlamdaki müdahaleleri buna katkı sağlayabilir diye düşünüyorum.
Katkı sağlar diyorsunuz. Biliyorsunuz bir tweet atmıştı işte sarayla müzakere edilmez, mücadele edilir diye. Hani taşa tutanlar oldu ama sonra ne oldu? Gerçekten sarayda olmadı.